Arkadaşlar merhabalar. 2020 YKS sorularını değerlendirmeye edebiyat branşıyla devam ediyoruz. Edebiyat sorularını Bayram Hoca ile değerlendireceğiz. Bayram Hocam merhabalar.
Merhabalar hocam.
Nasıldı hocam bu sene? Öncelikle bu 24 edebiyat sorusunun dağılımı nasıldı? Oradan başlayalım isterseniz.
6 paragraf sorusu, 18 edebiyatla karşılaşıyoruz.
Hı.
Buradan şunu görüyoruz. Hem Türkçe'de hem Türkçe kısmında hem edebiyat kısmında biraz paragraf sorularının ağırlığını görüyoruz. Okuma ile ilgili kısımlar yine burada ön plana çıkmış.
Paragrafın önemi gittikçe artıyor.
Evet, şimdi bunların içinde 18 edebiyat sorularını değerlendirdiğimiz zaman şimdi şunu karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Aslında çok da sürpriz olmayan sorularla karşılaşıyoruz. Artık böyle yazar eser ağırlıklı bir soru tipinden tür ağırlıklı metni bilgiyi bileceksin, sağlam bileceksin.
Hı hı.
Önüne çıkan metni yorumlayacaksın. Yani yorum ağırlıklı soruların edebiyatta da olduğunu görüyoruz. Yani öğrenci hem bilecek hem bildiğini doğru yorumlayacak.
Hocam zaten o yazar eser eşleştirmeli sorular hep ezber yöneltmiyor mu öğrencileri?
Evet, aynen öyle.
Öğrenci kitap okumuyor ama alıyor bir metin ezberlemeye çalışıyor.
Evet, ezber, ezber. Ezberle de yapılacak kısım ama çok azaldı o.
Evet.
Mesela değerlendirirsek biz söz sanatlarından her sene bir soru geliyordu. Bu sene de geldi.
Hı hı. Evet.
Ama Servi Hıramanım demiş. Orada biz istiare sanatını öğrencilerin en zorlandığı sanatlardan bir tanesiydi. Tabii burada öğrencileri sıkıntıya sokacak. Orada sanki böyle bir kavramın kişileştirilmiş gibi bunu algılayıp da yanlış çözenler var. Bu en belirleyici sorulardan bir tanesiydi.
Hı hı.
Bu öğrencilerin çoğunun tahmin ediyorum ki yanlış yaptığı sorulardan bir tanesi buydu. İki tane, üç tane hatta ard arda gelmiş şiir verilmiş.
Hı hı.
Bu şiiri yorumlamamızı istiyor. Yine bizim Divan Hikmet, Muhakemet Lügateyn, Atabetül Hakaik, Dede Korkut, Divan Lügat-ı Türk gibi o geçiş dönemi dediğimiz eserler yine burada sorulmuş ki bizim soru bankalarımızda bu tip soruların hepsi var.
Evet.
Yani
Hocam biz tarihte de var hocam aynı soru. Biz tarihte kullandık bu soruyu.
evet,
Aynısı tarih soru bankasına ben de koydum bu soruyu. Çünkü ortak.
yani bu soru tipi bizim edebiyatta da var.
Hı hı.
Yani aslında şöyle diyebiliriz. Eğer bizim soru bankasını eline alan bir öğrenci hakkıyla o soru bankasını çözmüşse bu soruların edebiyat kısımlarını neredeyse 18 sorunun 18'ine de benzerlerini bizim soru bankalarında görmüşlerdir.
Evet.
Bu da
Zaten bir tarama yaptık. Soruların büyük çoğunluğu bizim kitaplarda da hemen hemen neredeyse aynısıyla yer almakta.
evet. Bir nutuk sorusu var yine sorulmuş klasik sorulardan bir tanesi.
Hı.
Nutuk'un kavramını bilip çok rahat bir şekilde çözülecek bir soruydu. İslamiyet öncesi destanlardan bir tanesi değildi. Bozkurt Destanı ki bizim soru bankalarında yine bunu çok rahat bir şekilde evet görebiliyoruz.
Aynısı tarihte de sordular yine hocam. Tabii.
Yine Harname'den bir metin verilmiş. Buradaki işte eşekten ve öküz kavramlarından Harname'ye çok rahat bir şekilde gidebiliyorduk. Burada murabba, fahriye, müstezat, tuyu, hiciv Gibi kavramların özellikleri sorulmuş ki murabba ile ilgili aşağıdakilerden hangisi murabba için söylenemez diye.
Hı.
Bizim Merkez Soru Bankası'mızda da buna benzer bir soru vardı. O soruyu çözenler buradan orada murabbayı anlatmadığını çok rahat görür.
Çok rahat.
Burada Sultan-ı Şuara, şairler Sultan ifadesinden 16. soruda Baki'ye mutlaka gitmişlerdir. Yine kolay sorulardan bir tanesiydi. Hikemi Tarz diyor 17'de sadece bu kavramı görüp de biz derslerde çok veriyoruz. Bunun benzer sorusunun neredeyse bizim soru bankasında aynısı var.
Hı hı.
Oradan yine çok rahat bir şekilde yapılabilir. Felatun Bey ile Rakım Efendi adlı eserin içeriğini bilip ona göre içerikle ilgili bir soru vardı. Yine kolay sorulardan bir tanesiydi. Bir parça verilmiş. Bu parça ile ilgili yorum yapmamızı istemiş. Aynı soru tipini geçen sene 2019'da da görüyoruz. Bu sene de aynısını yine burada sorularda görüyoruz.
Hı.
Yine diyalog sorusu, geçen sene de edebiyatta böyle bir diyalog sorusu vardı. Yine 2020'de aynı diyalog sorusunun devam ettiğini görüyoruz. Boşluklar verilmiş. Bu boşluğa hangisi gelemez diye. Ki biz bu sene zaten Mehmet Akif'ten bir soru geleceğini öğrencilerimize sık sık söylüyorduk.
Hı hı.
Mehmet Akif'in özelliklerini iyi bilin diye. Mehmet Akif'in özelliklerini bilip bu soru tipi çok rahat bir şekilde yapılacak soruydu. Yine garip şiiri verilmiş. Garip şiirinden aşağıdakilerden hangisi garip şiirin özelliğiydi? Bizim soru bankamızda neredeyse birebir aynı tip soru tipleri yine var.
Hı hı.
24. soruda klasizm, romantizmin özellikleri verilmiş. Yine benzer sorular var.
Hı hı.
Neredeyse Cumhuriyet'ten tek soru gelmiş. Yani Cumhuriyet ağırlığını neredeyse kaybetti.
Evet. Kaybetmiş gibi gözüküyor.
Evet. Yani bu noktada önemli. Şunu yorum yapabiliyoruz. Yani artık öğrenci aşırı derecede detay bilmeden konunun özüne hakim olursa, böyle ÖSYM'nin soru mantığına da uygun bir soru bankasının önüne koyarsa ki merkez yayınlarının soru bankası buna çok uygundur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı.
O soru bankasını çözme böyle çok da ayrıntı olmayan, ki ayrıntı soru yok neredeyse, bir konu bankası, konu anlatım kitabından da o konuları çalışan öğrenci bu 24 sorunun 18 kısım edebiyatta 18 edebiyatın 18'ini de çok rahat bir şekilde cevaplandırır.
Hı hı. Evet. Evet. Çok rahatlıkla cevaplandırır. Cevaplandırır.
Yorum, yorum, yorum.
Evet.
Yorum bizi nereye götürüyor? Yine okumaya götürüyor.
Kesin.
Yine paragraf sorusuna getiriyor.
Evet.
Özellikle Cumhuriyet 2. dönem, 12.
Hı hı.
sınıf müfredatının 2. dönemi kalktığı için neredeyse Cumhuriyet bitmiş.
Hı hı.
Öğrenciler ikilemde kalmışlardı.
Hı
Çoğu kişi Cumhuriyet'e ağırlık verdi.
hı.
Çok çalışan için biraz bu sınav onları hüsrana uğrattı.
Evet.
Neden? Çok çalışan bir öğrenci için yani bu muydu dedi.
Hı hı.
Yani çalıştıkları neredeyse öğrencilerden öyle dönüyoruz.
Hı.
Bu kadar çalıştık hocam. Yani böyle sorular olmaması lazım. Eleyici soru yok dediğini duyuyoruz.
Ben özellikle 11. sınıf öğrencilerine şimdiden bu yaz tatilini iyi değerlendirmelerini ve özellikle bol bol paragraf Türkçe soruları çözmelerini tavsiye ediyorum. Hocam çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
Öğrencilerimize tekrardan geçmiş olsun diyelim. 11. sınıf öğrencilerimize de şimdiden bu sürece başlamalarını tavsiye edelim. İyi akşamlar arkadaşlar.